Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yepyeni bir tarot okuması ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle deste seçmeli tarot okuması yapacağız. Aklımdaki kişiyle alakalı bir tarot okuması yapacağız. Buna geçmeden önce kanalıma abone olmanızı, beğeni ve yorum yapmanızı sizlerden rica ediyorum. Ayrıca zil bildirimlerinin tümünü açık olarak işaret ederseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz diyorum. Bunun yanında bana ulaşmak isterseniz videonun alt kısmında yazan Instagram adresi sayfamdan bana ulaşabilirsiniz ve benden bireysel danışmanlık alabilirsiniz diyorum. Zamansız bir zamana aldığım bir niyettir bu arkadaşlar. Kolektifin ve bütünün hayrına aldığım niyettir diyerek sadece kanalıma abone olan takipçilerime niyet alıyorum. Bana güzel enerjilerinizi göndermenizi istiyorum sizlerden. Şimdi deste seç yapacağız. Kartlarımı ben karmıştım daha önceden ama bir kez daha sizler için karmak istiyorum. Ve niyetlerinizi tutmanızı istiyorum sizlerden arkadaşlar. Niyetlerinizi tutun. Güzel enerjilerinizi bu kartlara yönlendirin. Birinci destem için seçiyorum. Evet. Bu birinci destem için. Bu da ikinci destem için. Bakalım aklımızdaki kişi neler düşünüyor? Güncel enerjisi neler? Aklında başka birisi var mı? Sizden başka. Bu birinci deste. Bu birinci destem, bu ikinci destem arkadaşlar.
Evet, birinci destem, ikinci destem. Odaklanmanızı istiyorum sizlerden. Niyetinizi tutun ve odaklanın arkadaşlar. Birinci desteği seçenler için okumama başlıyorum. Bakalım neler diyecek bize kartlar. Evet. Şöyle görmeniz için. Arkadaşlar, aklınızdaki kişi bu sıralarda maddi olarak çok büyük çöküşte. Net olarak diyebilirim. Büyük bir sıkıntısı var. Yani yatıyor kalkıyor, maddi açıdan ne yapması gerektiğini, işle alakalı problemi olabilir. Yani bir yerden alacağı varsa alamıyor olabilir. Çok büyük problem içerisinde. Ve bu onu çok geriyor, çok sinirli bir insan haline getirmiş ve ilişkinizde bazı karışıklıklara, duygusal karışıklıklara sebep olmuş. Ama çok güzel bir fırsat çıkacak eline. Bundan emin olabilirsiniz. Size şöyle söyleyeyim. Bazen çok rahat davranıyor bu aklınızdaki kişi. Yani bazen hayatı umursamıyor. Bazen vurdum duymaz gibi davranıyor. Ama size olan duygusu var. Hala size olan duygusu var ve size bir fırsatı olacak. Size gelmesi için o iş kapısıysa iş kapısı, neyse artık ona ulaşacak ve size hiç düşünmeden bir adımı atacak arkadaşlar. Bundan emin olabilirsiniz. Ve şu an aklında başka biri olduğunu ben düşünmüyorum. Sadece size odaklı olduğunu görüyorum. Peki sizi özlüyor mu? Bunun için de bir kart seçmek istiyorum. Sizi özlüyor mu? Aklınızdaki kişi şu anki enerjisiyle sizi özlüyor mu? Bu sıkıntılar atılacak ve kader size gülecek. Kader sizden yana olacak arkadaşlar. Sizi özlüyor. Bazen bazı yerlerde sinir nöbetleri olabilir, öfke nöbetleri olabilir. Artık buna ne derseniz deyin. Ama aklınızda, onun aklında siz varsınız ve sizi özlüyor arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. Buna ilave olarak pişman mı? Pişman mı diye bir bakalım. Aklınızdaki kişi pişman mı? Pişman. Size ne yaptıysa, sizi kırdıysa ya da sizi aramadıysa, size haksızlık ettiyse pişman arkadaşlar. Bundan net olarak bahsedebilirim. Hatta sizi çok özlüyor. Net yani. Özlediği kesin.
Birinci kartım için söyleyeceklerim bunlar. Umarım güzel mesajlar yerlerine ulaşmıştır. Şimdi ikinci kartıma geçiyorum. Bakalım ikinci kartı seçenler için neler çıkacak. Evet. Bazı şeyler ters gitmiş. İlişkide bazı şeyler ters gitmiş arkadaşlar. Fakat aklınızdaki kişi ne yaptıysa pişman. Çok pişman olmuş. Sizi çok özlüyor. Yani bu ilişkiyi yıkan taraf o olmuş. Evet. Bir şeyler yıkılmış ama yeniden doğacak. Çok yakın bir zamanda, birli bir vakitte, bir gün, bir hafta, bir ay ya da birli bir vakitte yeniden ilişkiniz canlanacak arkadaşlar. Sadece biraz sabırlı olmanız gerekiyor. Bu ilişkide sadece sabır gerekiyor. Peki bu kişinin aklında başka biri var mı diye bakalım. Başka biri var mı? Sizden başkası var mı? Sizi aldatıyor mu? Buna bakalım. Ben sizi aldattığını düşünmüyorum. Sadece şu aralar biraz kafasını dinlemeye çalışıyor. Sadece size gelmek için aslında bir şeyler üretmeye çalışıyor. Bu sıkıntısı neyse bunları aşacak. Peki pişman mı? Pişman mı diye bakalım. Sizi üzdüğü için pişman mı? Arkasına bakmıyor aslında, biliyor musunuz? Çok egolu biri. Çok egosu yüksek bir insan. Yani üçlü bir vakitten beri size ne yaptıysa artık çok üzmüş. Ama bu egosundan dolayı, gururundan dolayı size böyle bir adım atamıyor. Ama istiyor. Kesinlikle istiyor size adım atmak. Peki anlık enerjisi şu an için neyi gösteriyor? Evet. Çok adaletli davranacağını, size karşı da bunu göstereceğini gösteriyor arkadaşlar. Maddi manevi sizde şu an sizin için bazı eksiklikler var. Evet, size karşı maddi manevi eksiklikleri var. Bunları kapatması gerekiyor. Bunun için çaba harcaması gerekiyor. İşte bunun için de bazı şeyleri önemsemesi gerekiyor arkadaşlar. Biraz rahatız, biraz egoluyuz ama sevgimiz var mı? Var. Evet, sevgimiz net var arkadaşlar. Sevgimiz var ve her şey yoluna gireceğine ben inanıyorum.
Her şeyin yoluna gireceğine inanıyorum. Sizin için güzel kapıların, güzel fırsatların bu ilişkiye dair açılacağına inanıyorum. Ama şu an için sizden başkası olduğunu görmüyorum ben. Geçmişten gelen bazı sıkıntılar olmuş mu? Olmuş. Evet. Yani bazı korkular belki olmuş, yaşadığı şeyler sizin ilişkinize yansımış. Ama şu an için gerçekten çok pişman olduğunu ve ilişkinizin güzel yerlere geleceğini ben görüyorum. İkinci destem için de söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Umarım mesajlar alınmıştır. Kolektife açılım yaptım çünkü. Herkes aldığını, yani herkes buradan bir mesaj çıkarabilir kendisine. Herkese birebir uymayabilir. Ama herkesin çıkaracağı bir mesaj vardır diye düşünüyorum. Umarım güzel bir açılım olmuştur. Umarım güzel yerlere güzel mesajlar iletmişizdir arkadaşlar. Tekrardan hatırlatıyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla, en önemlisi sağlıkla kalın. Huzurla ve mutlulukla kalmanızı temenni ediyorum. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.